YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bir aya daha giriş yapıyoruz. Temmuz ayına giriyoruz ve Temmuz ayına biraz dolu dolu giriyoruz. İşler karışabilir. Böyle bir başlıkla giriş yaptım. Evet efendim, bu hafta hayatımızda işler, güçler, sözler biraz karışabilir. Yalanlar, dolanlar ortalıkta uçuşabilir. Gerçekten her duyduğumuza inanmamamız gereken bir zamandayız. Önemli bir karar arifesindeyseniz, evet bu hafta bir de yeni ay var. Buna özel bir videoyu sizlerle pazar sabahı itibariyle pazar günü YouTube kanalımızda yayında olacaktır. Orada paylaşacağız. E, fakat her ne kadar yeni ay, hani her zaman desek e, yeni başlangıçlar için uygundur. Ama her zaman söylediğimi söylüyorum, en azından bir artı üç dört gün beklemek gerekir. Şimdi biraz içler, e, güçler, zihin, sözler, kardeşler arası, ülkeler arası yine durumlar Temmuz ayına girişle birlikte kızışabilir, karışabilir sevgili arkadaşlar. Yine dünyanın sahnesinde birbiri üzerinde baskı kuran, otoriter, birbirlerinin fikirlerine, sınırlarına karışan, dünyayı yöneten liderleri e, göreceğiz zaten sahnede, değil mi? Onların da bir gidiş dönemine doğru yol aldığı için insanlık alemi muhakkak ki bir kaos çıkacak ki bir düzen gelecek. Bunu bir kere böyle kabul edelim. Ama Merkür, Plüto var. Bakın hem baskıdan, hem birbirimize baskı kurmaktan, hem birbirlerimizin fikirlerini etkilemeye çalışmaktan uzak duralım. Bunu çok fazlasıyla, e, şimdi sizlerle gün gün bu haftayı konuşacağım. Çünkü daha çok yeni videoda gelecek, yarınki videoda e, sevgili dostlar, hem ay geneline, evet hem haftadan giriş yaptık ama Temmuz Ağustos'u da konuştum yarınki e, paylaşacağımız videoda. E, lütfen çocuklarınızın üstünde baskı kurmayın. Çünkü fazlasıyla bakın Child asteroidi var e, kardinalde. Özellikle Zeus'ta ergenlik krizlerini tetikleyebileceğimiz çocuklar var. Şimdi sınavlar açılıyor. Anne olarak değil mi, aile olarak gurur duymak istiyoruz. Emek verdik hayatlarına. E, dünden beri çok yorumlar alıyorum. Çocuklarınıza lütfen baskı uygulamayın. Çünkü uyguladığınız baskılar onların bakın tam idol aradıkları dönemdeyiz. Ergenlik krizi yaşıyorlar. Cinsel kimlikleri bile oturmamış durumda hayatlarında. Bunu videoda da ben farkındalık dolu çünkü videolar yapmayı size daha çok öngörüyorum. Orada bunlarla da ilgili kızımın hayatıyla ilgili gözlemlerimi de paylaştım yarın girecek videoda. İdol aradıkları bir dönemdeyiz. Neptün yirmi dokuz derece Şit'le birlikte gök kubbede. Bunu çok uzun zamandan beri söylüyorum. Bakın bağımlılıklar, bağımlılık içeren maddeler, madde, keyif veren, buralara yönelmelerin çok çok arttığı bir dönem çocuklarımızın hayatında. Allah muhafaza değil mi? Delirmek, e, hadi böyle e, şizofren gibi belirtiler vermek. Neptün Şit sabit yıldızıyla bize anlattıklarıdır. Toplu ölümler, intihar olayları. Lütfen baskı kurmayınız ve kendi hayatınızda bu hafta girişi itibariyle güvenmediğiniz insanlarla aynı masada oturmak, işbirlikleri içinde olmak ilerisi için kayıplar getirebilir.
Lütfen efendim takıntı, Merkür, zihin, takıntıdan uzak durun. Ağzınızdan çıkanlara e, dikkat edin ve karşınıza aldığınız kişiler, bak Merkür, Plüto, karşına aldığın kişilerin tam sonradan gerçek amacını, gerçek niyetini öğrenmek birazcık şoklayabilir her birimizi bireysel olarak hayatlarımızda. Şimdi pazartesi günü yeni bir haftaya ayın Boğa burcundaki seyriyle başlıyoruz arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri önemli işin, görüşmeniz varsa ilişkiler açısından gerçekten şanslı olunabilir. Talepler, başvurular değerlendirebilirsiniz. Ama daha sonra Ay Mars kavuşumu var. Tam agresyon var. Ee, birazcık ay dediğinde hayvani bilinç, bak nefsi emareyi al işin içine. Ay Boğa'da ne var? Maddecilik var, e, biriktirmek var, güvene almak var. Tamam mı? İlişkiler var, uzlaşma isteği var ama ya bir yerde de Mars, aksiyonun gezegeni Mars, ara bozucu, fitne çıkarıcı bir enerji. Demek ki evet bu enerjiyi spora, güç, efor isteyen işlere yönelerek değerlendirebiliriz. Sportif faaliyetler için rahatlıkla kullanabiliriz. Ama birazcık gerginliği de beraberinde getirebilir. Lütfen enerjinizi dengeleyin. Daha sonrası Ay, Venüs, Venüs, Ay, Satürn arası özel ilişkiler açısından verimli gözüküyor. Ama yine de ben uyarıyorum arkadaşlar. Evet böyle e, ben bu ayı da hiç sevmedim. Videoda söyledim size. Temmuz ayı da sıkıntılıdır. Zaten Mars ve e, Uranüs'ün Algol derecesinde kavuşum yaptığını göreceğiz sevgili dostlar. Dönün tarihte neler olmuş. Ben size bunları çok çok önceden beri anlatıyorum. bin dokuz yüz kırk iki. Size niye iki bin yirmi dört girmeden bakın vergiler alınabilir diyorum. Çünkü dönüp tarihte araştırıyorum. O gün savaş ekonomisi, İkinci Dünya Savaşı, savaş ekonomisi sebebiyle sevgili arkadaşlar halktan e, hazineyi desteklemesi e, sebebiyle varlık vergisi alınmış. Size ne? İstanbul'da, Türkiye'de ekmeğe kısıtlama gelmiş sevgili dostlar. Ve aynı zamanda bakıyorsun orada e, İngiliz savaş uçakları Milas'ı bombalamış ve İngilizler bombardımanın, bombalamanın arkasından bunun yanlışlıkla yapıldığını beyan etmişler. Yani bakıyorsun tarihte büyük olaylar var. Geliyorsun onlar on sekiz derecede Mars ve e, Algol kavuşumu neler olmuş diye bakıyorsun. E, Almanya bu sefer Alman kuvvetleri bin dokuz yüz kırk yılının baharında, o zaman Mart'ta olmuş, on iki Mart'ta bu kavuşum enerjisi. Sevgili dostlar bu sefer görüyorsunuz Batı Avrupa'yı işgal etmiş. Dönün bir dünyanın sahnesine bakın, değil mi? Yine o zaman Temmuz ayı içinde savaşan ülkeleri, Zeus'u birlikte buraya koyarsak çarkta savaş ülkelerinin çocuklarının üzüntülerini ay var işin içinde. Duygudaşlığımızı yüreğimizde, zihnimizde hissedebiliriz. Her ne kadar şimdi bu yeni haftayı sizlerle evet konuşuyoruz. İlişkiler güzel diyoruz, o olabilir diyoruz ama büyük fikirler, büyük kararlar varsa hayatınızda alınabilecek, Tedbirli ve dikkatli olun. Merkür, Plüto. Mümkün olduğunca sevgili arkadaşlar e, ne zihinsel gerginliğe çekilin. Kardeşler arası Merkür, komşular, kardeşler arası ilişkiler. Bak otobanlar, yollar biraz sıkıntılı olabilir. Lütfen hızdan uzak durun. Ee, hani biraz daha çünkü Merkür Aslan'a geçecek. Zihinsel olarak değil mi? Ateşli bir doğa olabilir. Yani ben daha çok ön planda olayım. Benim dediğim gibi işte kuralı ben koyarım, benim fikrim, ben ben dilinden biraz e, uzaklaşalım. Aylin Hanımcığım, yani pat, bunlar konuşulur oldu. Ben bunu iki bin yirmi iki Şubat ayında e, ürkütücü ve korkutucu söylemler tarih tekerrürden ibarettir diye birçok story'de yazdım. Biliyorsunuz bizim bilgisayar programlarımız var. Hani ilimiz cilimiz yok. Girdiğinde, animate ettiğinde tarihte büyük olaylar olmuş. Gezegenleri çünkü takip ediyoruz burada. Aktörleri takip ediyoruz. Neler olmuş? Evet, şu gün birçoğu bugün konuşabilir. iki bin yirmi ikiden beri dikkat çektiğim bir şeydir bu. Ki sekiz Nisan iki bin yirmi dört tutulması videomu dinlediniz mi bilmiyorum. Ee, Çernobil faciası var bin dokuz yüz seksen altı. Aynı tutulma ailesi serisi. Şimdi böyle öngörüler yapıyoruz. Tarihte bunlar olmuş. Bugün onları burada kombinasyonluyorsun. İz düşümlerini astrokartografi kullanıyorsun. Bunların olabilitesi evet yüksektir efendim. Zaten Mars ve e, Uranüs'ü, gel tatlım gel. Mars ve Uranüs'ü konuşuyorsak burada sevgili arkadaşlar, e, nükleer bir patlama, Mars ne? Patlayıcı, yanıcı değil mi madde? Uranüs nükleer, nükleer santrallerin sesinin yükselmesini konuşabiliriz. Allah muhafaza diyelim biz yine de. Sismik hareketleri tabii ki konuşabiliriz. Bakın Sirius sabit yıldızı, bunların hepsini videoda paylaştım. Aslında yeni bir haftayı konuşacaktım ama ben böyle girdim mi e, bazen yeni hafta, yeni ay, önümüzdeki ay, önümüzdeki yıla bile öngörülerde gidebiliyoruz. Olabilir. Lütfen ev içlerinde de dikkatli olalım, olur mu? Özellikle bakın yangınlar çok artmış. Bugün yine önüme yangın haberi düştü Ege bölgesinde. Şimdi kartografi iz düşümlerini kullanıyoruz diyorum, astrokartografi. Bakın bu ay Lunar Return haritamız dört Temmuz itibariyle bize işaret ettiği bölgeler var sevgili arkadaşlar. Bu bölgelerin içinde bak Çanakkale. Şimdi ben böyle notlarımı aldım. E, Twitter'da da yazmıştım. Bak, İç Ege, Manisa, Kütahya, Uşak, Denizli, Konya, Malatya, Adana. Zaten çok uzun zamandan beri söylüyorum, Haziran başından beri. Mersin, İçel, limanlar, boğazlar, boğazlarımız daha çok önemli hale geldiğini iki bin yirmi üçten beri de bunu söylüyorum size. Göreceğiz sevgili arkadaşlar. Özellikle Karadeniz, Ege Denizi, boğazlarımız özellikle bakın Çanakkale, e, Karadeniz'de özellikle bakın sıkıcı olaylar, gündemler size de savaş gemileri, donanmaları görebiliriz sevgili arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ee, özellikle bakın e, bu eski pazar, Çankırı, Kastamonu buraları da çok dikkat çekicidir. E, buralarda yani şimdi zaten Merkür Aslan, Vesta Aslan, bak Aslan ne? Vesta. Doğayı alırsam burada.
Ee, arkadaşlar aslan ya ormanın kralı değil mi? Yangınlar, orman yangınlarını çok net düşünürüz. Ee, özellikle Mars Aslan'a geçtiğinde hep böyle e, dönüp araştırıyorsun, bakıyorsun, istatistiksel diyelim, görüyorsun e, dünya genelinde. Hayır hayır kızma tatlım. Mars Uranüs. Şimdi e, Mars evrensel köpek göstergesi. Bunu videoda çok uzun konuştuk. Umarım köpeklerimizle sokaktaki yaşayan canlılarımıza katliam, yangın, patlama, çatlama gibi olaylar barınaklarında yapılmaz. Ki on dokuz derecede bu yeni ay e, bir Boğa burcu yükseldiğini görüyorsun. Hayvanların telef edilmesiyle alakalı bir bölgedir. Sel de vurabilir, telef olabilir, bilinçli ya da artık bilinçsiz bir şekilde mi diyelim bilemiyorum, telef edilmeleri, uyutulmaları gibi kararlar. Bak muhalefet ve iktidar çok kızışır. dört on aksı olarak düşünün. Tutulmalar var. Mars üstü tutulmalar yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Mars bu. Hani o çok cici bici, ülke uçtu kaçtı, hadi uçuyoruz yukarı, takın kemerleri demiyorum ben size yıllardır. O kemerlerinizi sıkı takın, bu uçakta biz de varız, çakılıyoruz diyorum yazdığım yazılarla. Anlayana tabii ki. E, Merkür, Zosma sabit yıldızı ile olacak bu yeni ayda. Türkiye'nin ikinci evidir. Zeus'un üstüdür. Yani çok çok riskli olaylar, büyük uyanış, karanlıktan aydınlığa çıkış yıllarına doğru gidiyoruz. Hoş geldiniz diyorum gerçek dünyaya iki bin yirmi üçte söylediğimi. Ee, dediğim gibi ne kadar şanslı gibi gözüksek de bir kere salı günü için sevgili arkadaşlar bir B planınız olsun birkaç gün içinde. Çünkü planlar, programlar değişebilir, verilen sözler tutulmayabilir, uzlaşmaları birazcık zor yakalayabiliriz. Şartlarımız, elimizdeki koşullar beklemediğimiz yönde değişimler gösterebilir. Ee, buna birazcık e, dikkat edin ve Neptün gerilemesi de başlıyor sevgili dostlar. Hangi evine düşüyor? Tam mı Balık burcu? Zaten Satürn retrosu var. Neptün yirmi dokuz derecede. Bir bak bakalım hayaller ve gerçekler. Hayalleri biraz daha tekrar gözden geçir. Hayalleri birazcık böyle kenara koyup gerçekler girecek ya işin içine, bir de Oğlak dolunayı var. Birazcık bunları kenara koyup ertelemek gerektiğini düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Ama unutmayın ne var? Şifa var değil mi? Ee, biraz daha hani teslimiyet vardır, bunda da bir hayır dedirtecek olaylar olabilir sevgili dostlar. üç Temmuz'da kesinleşecek Merkür Plüto. Ee, evet Şelale Hanımcığım, bak benim de kızım burada. Islandı, yağmur yağdı, fönü bozuldu. Saçları bozuldu. Şimdi yıkayacağız, fönleyeceğiz. Can onlar, can. Can ya. Böyle çıt oluyor bahçede hırr, o küçücük boyuyla korumaya kalkıyor bizi etraftan. Ee, Allah akıl fikir versin. Uzun videoda da söyledim ya, bir de Sirius e, köpeklerle çok Sirius A, B e, ve pozisyonları vardır. Köpeklerle köpek ısırmaları yine çok konuşabiliriz. Ee, geçen yıl hatta videoda demiştim, köpek ısırmasını istiyorsan arkadaşım git köpeklere yardım et. Değil mi? Başına bir şey gelmesini istemiyorsan gidip e, şimdi havlayabilir.
Evet, internet çok kötü. Hemen geliyorum. Evet, internetimiz çok kötü bizim sevgili arkadaşlar. İnternet, internet. İnternet bak, Merkür, Plüto. Tabii sosyal mecraların kapatılması, kesilmesi, engel. Plüto bir kere kader. Kaderi planda bazı olayları yaşayabiliriz sevgili dostlar. Ee, hani bir başvuru yapacaksan Merkür Plüto açısı. Bu hafta geneli bir daha düşün. Bir şey başlatacaksan Merkür ticaret değil mi? Yazışmalar, sözleşmeler. Birine bir şeyi bitirmek için yazıyorsan ya bir düşün, ortalık ateşlenebilir. Merkür algın, idrakin. Unutmayın, Merkür dedin mi bir insanın zihnidir. Nasıl düşündüğüdür, hayata nasıl baktığıdır, hayatı algılama şeklimiz, kapasitemizdir aynı zamanda. Lütfen birbirimizin hayatında e, kriz oluşturmayalım sevgili dostlar. E, insanları yanlış yönlendirmeyelim. Dediğim gibi hayatınızda bu hafta bazı gerçekleri öğrenince insanların gerçek amaçlarını öğrendiğinizde bir input atarsın. Hele ay ikizlere geçecek, bekleyin bakalım. Ee, ondan sonra input'u atarsınız ortaya e, sevgili dostlar. Pardon, ay ikizlere, e, evet çarşamba günü. Orada böyle ay menzillerini konuşur, kullanırız. Çarşamba gününden sonra karşı tarafa bir input at bakalım senin için neler düşünüyor. Gerçek amaçlarını öğrenebilirsin sevgili arkadaşlar. Ama dedikodudan da uzak durmak lazım çarşamba günü. Ay ikizler ki bu yeni ayda Aldebaran sabit yıldızı da var. Bakın dürüstlük. Hani geçen aylarda çok uyardım ya, ağzınızdan çıkan sözlere dikkat. Dürüstlük sınavları verebilirsiniz. Kimseyi lütfen yanıltmayalım sevgili arkadaşlar. Birazcık gerginlikler, ticari yazışmalar, e, anlaşmalar, sözleşmeler, kardeşler, Merkür, kimseyle bu hafta dalaşmayın. Ego, güç, çıkar savaşlarına girmeyin sevgili arkadaşlar. Perşembe günü de biraz Ay Satürn karesi var. Gecikmeler, engellenmeler var. Zorluk değil mi? Satürn ne yapıyor? Engel, blokaj olarak düşünebiliriz. Ama daha sonrasında Ay ve Kiron var. Şifa e, enerjisi devreye girebilir. Ama günün ikinci yarısı Perşembe günü de lütfen bak yanıltıcı, ne kadar böyle e, destekli gibi gözükse de yani baş aktörler Merkür, Plüto. Ay iki buçuk günde bir hani bizim değişken doğamızı anlatıyor. Ama Merkür Plüto açısını burada göz ardı edemeyiz. İşbirliği yapmak için yeni alınabilecek fikirler için biraz sıkıntı oluşabilir. Yanılgılar, e, aldanmalar olabilir. Zaten yengeç ayı, e, yengeçte gerçekleşecek bir yeni aya gidiyoruz. Duygular girecek, duygudaşlık girecek. Dedim ya, dünyanın sahnesinde olanlara sevgili dostlar arkamızı dönemeyebiliriz. Bunu videoda uzunca konuştum. Nostalji kokan anılar. Ya hanginiz geçmişini özlemiyor? Hanginiz çocukluk hayallerine dalmıyor? Değil mi? Ben bayram sabahları mesela Arife günleri, Arife gecelerini çok özlerim ailemle birlikte çocukken e, yaşadığım mutlu anılarımı. Şimdi çocuklarınıza niye baskı kurmayın diyorum. Onlar bizim kadar şanslı değil arkadaşlar. Maddi olarak şanslı olabilirler. Teknoloji olarak baktığında hani her şeye artık biz kütüphaneye gidiyorduk. Google'a bastığın zaman işte sesli storyteller var. Bunlara baktığında hayatları şanslı gibi görülebilir ama maalesef hiç şanslı değiller.
Ee, yani o yüzden çocuklarımızın hayatında lütfen baskı kurmayalım. Ergen çocukların çıkarabileceği e, sıkıntılı durumlar. Bakın anne çocuk ilişkileri, aile içini germeyin sevgili arkadaşlar. Masaları çocuklar devirebilir. Tamam, biz büyüğüz, alttan alacağız. Çünkü bak Zosma'yla yalan ahlaksızlıklarını da yakalayabiliriz çocuklarımızın. Bunlar olasıdır. Olması normaldir. O yüzden biz ölçüyü kaçırmayalım. Olur mu sevgili arkadaşlar? Alttan alacağız, yapıcı olacağız, sevgi dilimizi kullanacağız. E, tetiklemeyelim travmaları. Aile içine ateş düşürmeyelim. Anne çocuk arasında gerginlikleri bize aile içinde anlatabilir sevgili arkadaşlar. Zihinsel baskı, Neptün zaten şiddet, delirtmeyelim birbirimizi. Benim için e, bunları size söylemek bir e, vazife arkadaşlar. E, tamam, yine Güneş-Sirius kavuşumunu göreceksiniz birçok yerde. E, Allah e, akıl fikir versin dedim geçmiş videomu da izlediyseniz. Güneş Sirius'la kavuşuyor, kader yeniden yazılıyor. Koş koş koş, sayfama koş. Bırakın artık yani bu işleri, hep söylüyorum. Büyük uyanış yılıdır. Karanlıktan aydınlıklara çıkış yılıdır. İşte e, evet, enerjini düzenlemek için tamam bunlar yapılabilir. E, şaman, e, şamanın gözü kitabı vardır. Ama orada da tütsüler vardır. Bunlar bugünün işi değildir. Evinize tütsü yakarsın, Ayetel Kürsü'nü okursun. Kur'an-ı Kerim'in unutmayın, şifalandıramadığını incikle, boncukla, taşla kimse şifalandıramaz. Ey Türkiye'nin e, ruh noktası balıkta olan sevgili dostlarım, bunun içinde ben de varım. Artık uyanış vaktidir. Unutmayın, yine söylüyorum, birçoğu esmaları bıraktı. Büyük uyanış zamanına gidildiğini astrologlar zaten farkındadır. E, o yüzden yine koş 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 kader yazılıyor. Evet, eski inanışlarda takvimler çıkarılmış. Mısırlılar döneminde ben bunu bugün baktığımda şunu görüyorum. E, yeni yıl gibi düşünün. Takvimler çıkarmışlar. Evet, kıymetlidir. Sıradan olanı bile kutsala çevrildiğine inanılan, küçük hareketleri büyük hareketlere, eylemlere dönüştürülen bir sabit yıldızdan bahsediyoruz. Etkileri iyicil olabilir ama dünya astrolojisi gözüyle baktığımızda etkilerinin çok iyicil olmadığını görebiliriz. Köpeklere yardım edin sevgili dostlar. Köpeklerle alakalıdır Sirius sabit yıldızı. Umuyorum onlarla ilgili güzel, küçük böyle bizim e, sahiplenin, küçük bir sahiplenme. Belki tamam e, onlar için alınan tedbirler, size hep diyorum halktan yardım talep edilmesi. Bak burada da belki böyle bir denenmedir. Bakalım köpekleri toplatıyor muyuz? Bakamıyoruz artık. Köpeğe bakamıyoruz, insana bakamıyoruz. Hoş geldiniz büyük uyanış yılları. Ay çok ıslanmışsın sen ama. Yıkayayım, fönleyeyim de güzelleşsin.
Ya sevgili arkadaşlar, her ne kadar unutmayın bakın Plüto aktif. Ya bizim haritamızda bir kere bak iki sekiz tutulmalarına gidiyoruz. Aktif, değişim ister, dönüşüm ister, farkındalık ister. Yani bunun hashtag'i ben şöyle değiştirir, dönüştürür, dönüştüremezse o tokmağı cehennemden kafana vurur sevgili dostlar. Değişim, dönüşüm zamanlarındayız. Direnç göstermeyin hayatınızda ama yengeç var. Tam çok duygusal, ağlama, sulu gözlü gibi olaylar da olabilir. Sularla, sıvılarla olaylar da olabilir arkadaşlar. Etrafımızda yaşananlara bakın, tepkisiz, duyarsız kalamayacağız. Yengeç dediğinizde hassasiyet, duygular, nostalji. Hani biraz bak niye çocukların üstüne gitme diyorum. E, Merkür, hani ay, kol kırılıyor, yen içinde kalır diyoruz ya, aile. Aile sevgili arkadaşlar, dışarı göstermek istemeyeceğimiz olaylar olabilir. Çocuklarımızı, ben şu anda bu yayını da açtım, orada da bahsettim videoda ama daha çok üstüne basarak söylemek istiyorum. Lütfen hayatınızdaki mevcut düzenlerinizi, aile birliklerinizi e, bozmayın, üzmeyin. Dediğim gibi Merkür Zosma'yla çocuklarınızın hayatında, kardeşinin hayatında, komşunun hayatında kandırılma, dolandırılma, ahlaksızlıklar ortaya çıkabilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi e, Temmuz ayı da biraz ben sevmedim bu Temmuz ayını da. Gün gün size e, tarihleri de paylaşacağım sevgili arkadaşlar Temmuz ayı için. E, en azından haftanın ilk gününü önemli işleriniz, görüş değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında e, ben eğer cici bici bir atmosfer e, görüntüsü çizilse de bana göre biraz gerginliklere, takıntılara, özellikle karar verme süresince olanlar için tekrar uyarıyorum. E, kendinizi baskı altında hissederek de bir karar verebilirsiniz sevgili dostlar. Neslihan Hanımcığım, geçen yayında e, nasıl ablanız şimdi? Evet, e, şimdi bak ablanın Güneş e, Sirius, hatta hatırladım ben sizi. E, ablanızın Güneş'le birlikte canlı yayında yapmıştık. Doğru söylüyorsunuz. Adana'dandı. E, Sirius sabit yıldızı dedi ki inşallah şifa getirsin. Onun şifasını olsun. Tam güneş derecesinin üzerinde bir yeni ay. Bu başlayacak e, ameliyatı başlatacağı sağlıkla ilgili yeni attığı adımı e, güzellik versin. Hatırlıyor musunuz? Ben size D M'den yazdım. Ablanızın e, kadınsal bölgelerine, memesine, rahimine, yumurtalığına da bir baktırın diye. Siz bana orada o zaman meme olduğunu söylemiştiniz. D M'den Instagram yayın bittikten sonra. Ee, bakın şimdi aynı zamanda bak Neslihan Hanım yazınca bunu videoda söyledim ama yengeçte gösterge. Şimdi bu yeni ayın altıncı evi Venüs. altıncı ev değil mi? Oraya bir bakılır. Ee, güneş dönüş yılı haritalarında aynı zamanda girdiğimiz yeni aylar. Yengeç arkadaşlar meme e, kanserlerinde de artış olabilir. Lütfen kırkı geçtiyseniz check-up'larınızı yaptırın. Tam kendinize bir mamografi hediye edin. Göğüs bölgenizi koruyun.
Ay var, rahim, yumurtalık. Bak hanımefendinin Sirius'ta. Umuyorum bu hayatında güzellik getirsin Neslihan Hanım. Bol bol şifa, e, acil şifalar diliyorum. Rabbim Şafi ismiyle e, onun hayatında artık güzellikleri tecelli ettirsin. En güzel haliyle olsun. E, buna da dikkat edin lütfen. E, göğüs bölgelerinize, meme. Aynı zamanda bak hazmedemediğimiz olaylar olabilir sevgili arkadaşlar. Hazmedemediğimiz hayatımızda olaylar ne yapar? Mide. Yemeyle de ilişkili. Bu dönem ne yediğimiz, bu ruhlar buraya yemeye, içmeye, karın doyurmaya gelmediğimiz ya için yengeç aynı zamanda fiziksel beslenmeden ziyade bize göz çek attıracak hayatımıza. Duygusal beslenmeyle de yakından alakalıdır. Unutmayın, sadece fiziksel karın tokluğundan karnı doyurmak değildir. Duygusal olarak da hassas olacağız. Bizi etkileyen olaylar da olabilir hayatımızda. Ee, böyle kısa da olsa, şimdi yirmi iki dakika olmuş, sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Ee, bu hafta genelini yarın videola, hatta orada ay ve Ağustos ayını da konuştuk. Uzun bir otuz dakikalık videomuz olacak sizlere Temmuz ayı ile ilgili. Yarın sabah dönüp dinleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta genelinde de bunları size söylemek istiyorum. Planlar, programlar değişebilir. B planınız olsun, strese girmeyin, kaos çıkarmayın. Uranüs'ün olduğu yerde salı günü özellikle kaos vardır. Sorduğunuz için söylüyorum. Evet, sismik hareket riski olasıdır. Yangınlar çok daha can yakabilir sevgili dostlar. Hatta böyle Ankara'dan, bak Faneton'da var Türkiye astrolojisi haritasında. Vakti geldiğinde onu da konuşacağım. Ee, hani burada Mars, Uranüs, Algol, terör eylemlerini de es geçemeyiz. Faneton araçla yapılabilecek bombalı saldırıları da Allah korusun bize anlatabilir sevgili dostlar. Riskli bir Temmuz, Ağustos ayı vardır. Allah yar ve yardımcımız olsun. Güneş Sirius'la kavuşuyorsa Yaradan'dan merhamet isteyin. Bunların olması olasıdır. Uyuduk, yedik, içtik, uçtuk, kaçtık. Her şey çok güzeldi. Yanındaki komşun açtı ama senin karnın toktu. Size söylüyorum, iki bin yirmi üçten beri eşittir'e bas, tamam mı? E, kaos eşittir eşitlenme zamanı arkadaşlar. Eşitleniyoruz. Bu kadar basit. Hep söylüyorum çok uzun yıllardır. Allah sadece sana bana yok. Mazlumun ahı dokunmaya başladı artık. O yüzden korkup titreyip bir silkelenmek lazım. Ama ne diyor? Mallarınızla, canlarınızla, evlatlarınızla sizi imtihan edeceğime yemin ederim diyor. O zaman niye ev istiyoruz, araba istiyoruz? Çocuk da ver, hanım da ver, para da ver, ev de ver, hep bana, Rabbena, değil mi? Öteki de aç. Komşun karısı kocasından dayak yiyor. O onu al. Helallere haramlar çoktan karışmış. Her şey uçmuş, kaçmış, gitmiş. Değil mi? Kolla, koltukla, malla, mülkle bir tercih, seçim yapılıyor. Bir şeye giriyorsun. Ee, arkasında torpili olan giriyor. Bunu ben de yaşadım Türk Hava Yolları zamanında. Almanca bilen arkadaşım İngilizcedir. Benden önce girdi benim İngilizce olarak dışarıda mesajla yardım ettiğim arkadaşım. Ben seksen seksen mülakat ve yazılı sınavlardan almama rağmen aylarca bekletildim. Değil mi? Her şeyin bir bedeli var.
Allah'ın peygamberine verdiği sözden caydığını sanma diyor. Allah üstündür, mutlak güç sahibidir. Kimsenin yaptığını kimsenin yanına bırakmaz. Hamuduyla yiyenler koksun diyelim o zaman. Evet Şelale Hanımcığım, ben e, yaklaşık altı yıl bir uçuculuk kabin amirliği e, gündemim vardır. Pilotaj eğitimi de almıştım. Şimdi değil mi? Reklam reklam diyorlar.